Birlikte siyaset yapma özgürlüğümüzü hedef alan provokasyon amaçlı saldırıyı kırmak üzere CHP Kayseri Milletvekili adayları olarak bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Sizleri saygıyla selamlıyoruz. Güç yozlaşması yaşayan iktidar partisinin koalisyon ortağının miting meydanında Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve millet ittifakı liderini mermi ile tehdit etmesi sonrasında Erzurum mitingimize yapılan bu alçak saldırıyı muhalefete gözdağı vermenin ötesinde ülkemizi ve demokrasimizi hedef almaktadır. CHP Kayseri milletvekili adayları olarak Erzurum'da dün gerçekleştirilen bu menfur saldırıyı lanetliyor Başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu olmak üzere saldırıya maruz kalan kardeşlerimize geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Örnek bir dayanışma göstererek bu saldırıları kınayan fail ve azmettirilen azmettirenlerden hukuk önünde hesap sorulması yönünde ortak bir tavır sergileyen herkese ve her kesime teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kamu düzenini ve güvenliği sağlamakla sorumlu olanların ise dün yaşanan bu menfur saldırıda kınamak ve failleri yakalamak yerine saldırıya uğrayan Sayın İmamoğlu'nu hedef almalarını şaşkınlık ve üzüntüyle takip ediyoruz. Hepimizin bildiği üzere son dönemlerde demokrasi insan hak ve özgürlükleriyle ifade özgürlüğü konularında ciddi bir çöküşün yaşandığı ülkemiz tarihimizin gördüğü en baskıcı ve en otoriter dönemden maalesef geçmektedir. Sistem değişikliğiyle her şeye tek liderin karar verdiği, tek sesliliğin ve tek düşüncenin hakim kılınmaya çalışıldığı bu dönemde iktidar ortakları baskı ve tehditlerle toplumsal yaşamın her alanını kontrol altına almaya dönelik hamleleri gitgide artmaktadır. Ne yazık ki karşılıklı saygı ve nezaketle geçirilmesi gereken bu seçim döneminde siyasetçilerimiz ve vatandaşlarımız iktidarın güç zehirlenmesinden nasibini almıştır. Haksızlık ve hukuksuzlukları dile getiren siyasetçileri hedef alan karanlık odakları dava arkadaşlarım veya Hareketimizin delilleri çoktur gibi ifadelerle bu hukuksuzluğu meşrulaştırmaya çalışan iktidar ve ortakları baskı, tehdit ve saldırılarla toplumu maalesef sindirmeye çalışmaktadırlar. Temel insan haklarından olan düşünce, ifade ve siyaset yapma özgürlüğü demokratik hukuk devletinde anayasal güvence altındadır ve soluduğumuz hava kadar elzemdir. Özgürlüklerin ve kamu güvenliğinin sağlanması ise iktidarın sorumluluğundadır. Ancak iktidar özgürlük alanını genişletmek yerine tehdit dili ve korku iklimiyle iktidarını sürdürmeye çalışmaktadır. Siyaset ve özgürlük iklimini tehdit eden endişe ve utanç verici bu tutum ve davranışların toplumsal huzura faydası olmayacağı gibi demokrasi tarihimize kara birer leke olarak geçeceği ise muhakkaktır. Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayları olarak ne pahasına olursa olsun el ele vererek ve bu acı ve karanlık günleri birlikte aşacağımızı beyan ediyoruz. Düşünce ifade ve basın özgürlüğüyle siyaset yapma özgürlüğünün teminatı olan demokrasimizi talimat ile talimat ile taşa tutan karanlık odaklara karşı birlikte mücadele edeceğiz. Ya ellerimizi taşın altına koyup bu badireyi birlikte aşacağız ya da millet olarak hepimiz bu taşların altında maalesef kalacağız. Demokrasi ikliminin zehirlenmesine milletimizin desteğiyle asla bu duruma izin vermeyeceğiz. Başkentin göbeğinde sinan ateşi, torbacılara vurdurtan listeler yayınlayarak siyasetçi ve gazetecileri hedef alan sosyal medyada linç kampanyaları düzenleyen Karanlık odaklara rağmen millet ittifakı olarak demokrasi ve insan hakları ülkemizde yeniden inşa ve ihya edeceğiz. Kutuplaşma diyene kuşatıcılık, öfke diyene sevgi, kavga diyene nezaket demeye devam edeceğiz ama asla da korkmayacağız. Korku iklimi Korku iklimi ve kutuplaştırıcı dil yerine karşılıklı saygı ve siyaset nezaketi hep birlikte egemen kılacağız. Sevgili basın mensupları, bizler Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayları olarak Türkiye karanlığa gömülmeyecektir. Demokrasi ve hukuk kazanacaktır. Her şey çok güzel olacaktır. Her şey çok güzel olacaktır. Her şey çok güzel olacaktır. Şey olacaktır. Ekrem'e bas... Uzanan, elle uzanan, uyanlar uyanlar eller Eklene, uzanan eller kırılsın. Ekrem'e uzanan, uzanan eller kırılsın. Bak. Bas. Arkadaşlar. Hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Hak, hukuk, adalet. Bir dakika. Adalet. Bir dakika. Arkadaşlar basın açıklamamızı yaptık. Aynı açıklamamızı basın mensuplarına e, sosyal medya olarak da göndereceğiz. Adaylarımızdan konuşmak isteyenler şimdi konuşacaklar. Kıymetli basın mensupları, bilindiği üzere dün Erzurum'da çok talihsiz bir olay yaşandı. Belli ki önceden hazırlanılmış, planlanılmış bir provokasyon. Biz değerli Erzurum'ları bunun dışında bırakarak, o provokatörleri şiddetle kınıyoruz. Türkiye'de hiç kimse bu oyuna gelmeyecektir. Türk insanı bu oyuna gelmeyecektir. Bildiğiniz üzere Erzurum Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı bir şehirdir. Erzurum Cumhuriyet'in kurucularını zamanında bağrına basmıştır. 2023 yılında da önümüzdeki seçimlerde de bağrına basacaktır. Ben tüm Erzurumlu hemşerilerimi saygıyla selamlıyorum provokatörleri lanetliyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederiz. Tüm basın mensuplarına teşekkür ediyoruz. Yağmur bastırdı. Açıklamamız sona ermiştir. Ha, teşekkür ederiz arkadaşlar.